Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, YouTube kanalımız Gönen Taha Emlak'a hoş geldiniz. Çanakkale'deyiz. Yenice Taban köyündeyim. bin dört yüz elli metrekare iki kat imarlı bir arsamız var sevgili izleyiciler. Burası bin dört yüz elli bir metre iki kat imarlı. Köyün en üst kısmındayız. Muhteşem bir manzaraya sahibiz. Şu an bakar mısınız arkadaşlar? Şu an karşımda bütün Taban köyü, karşıdaki dağlar, ormanlar hepsini net bir şekilde görebiliyorum. Elektrik direği, sokak lambası hepsi yanımızda ve yerimiz komple kadastro yoluna cephe arkadaşlar. Bu yüzden de burada bir avantajımız var arkadaşlar. Burası üçe bölünüyor. İlk parselimiz burası yedi yüz seksen metre oluyor. İkinci parselimiz üç yüz otuz beş. Üçüncü parselimiz üç yüz otuz beş. İlk parsel burası, orta ve alt kısım. yüzde on beş bir eğim olduğu için arkadaşlar yaptığınız her bir ev üçe burayı böldükten sonra bir, iki, üç birbirini kapatmıyor. Hepsi birbirinin çatısını görüyor sevgili izleyiciler ve manzaraya yine hakim oluyorsunuz. Buraya arkadaşlar üç arkadaş da alabilirsiniz, tek de alabilirsiniz. üç arkadaş alırsanız bakın kadastro yolumuz burası. Herkesin kendi girişi, herkesin kendi elektrik suyu olacak. Tapularınız resmi ve kendinize ait olacak. üçe böldükten sonra isterseniz tapuları çıkarttıktan sonra hemen ev yapın, isterseniz yapmayın ya da yatırımlık da alabilirsiniz. Tek kişi alıp üçe bölüp en üst kısma ev, iki tane de aşağıda arsa bırakırsınız değerli izleyiciler. Onlar da size yatırımlık da kalabilir. Yani her türlü alternatif değerlendirebilir. Bunun için benimle e, bu gayrimenkul hakkında ne yapabiliriz? Bir telefonda görüşebiliriz beraber. Ben size oluşabilecek bütün senaryoları anlatırım. Size bu yatırımla ilgili en doğru bilgileri veririm. Sevgili takipçilerimiz, detaylar için lütfen bizi arayınız. Bakın komşumuz da geldi orada. Bize bakıyor. Şimdi onunla sohbet edeceğiz. İnsanları çok güzel arkadaşlar. Buranın insanları muhacir dediğimiz macir Taban köylüleri. Gönen'de de çok yaşayan var Taban köyünden. Çanakkale, Yenice'de de yaşayan var. Burası Çanakkale, Yenice'nin e, topraklarına ait fakat Gönen'le Yenice'nin mesafesi aynı arkadaşlar birbirine. Yani iki ilçeye de aynı uzaklıkta. <coughs> O yüzden biz Gönen'den buraya rahat bir şekilde gelebiliyoruz. İnsanları dediğim gibi çok iyidir, çok muhabbetçidir, çok çalışkanlardır. Size her konuda burada yardımcı olurlar. Bakalım bu arsamız kimin olacak? Videonun sonunda drone videosu var. Mutlaka izleyin. Bölgeyi, çevreyi, arsanın şeklini her yerden zaten drone ile çekeceğiz birazdan. Hepsine bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.